James Webb Uzay Teleskobu tarafından keşfedilen, beklenenden çok daha büyük kütleli altı antik gökadanın keşfi, kozmoloji alanında şok dalgaları yaratarak evrenin erken dönemdeki oluşumu ve evrimi hakkındaki köklü teorilere meydan okudu. Webb Teleskobu tarafından keşfedilen bu gökadalar, geleneksel kozmolojik modellerin tahmin ettiğinden çok daha büyük kütleli ve büyük patlamadan sadece beş yüz ila yedi yüz milyon yıl sonra, yani daha önce düşünülenden çok daha erken bir zamanda oluşmuş görünüyorlar. Standart kozmolojide ilk gökadaların nispeten küçük ve düşük kütleli olacağı, yıldız oluşumunun ise büyük patlamadan yaklaşık iki yüz ila üç yüz milyon yıl sonra başlayacağı varsayılıyordu. Bu yeni keşfedilen gökadaların kütleleri, bazıları on milyar güneş kütlesinden fazla, hatta biri muhtemelen yüz milyar güneş kütlesinin üzerinde, bu beklentiyi boşa çıkarıyor. Mevcut modellere göre, evrenin bu kadar erken tarihinde bu kadar büyük kütleli gökadaların var olmaması gerekiyordu. Çünkü bu kadar hızlı oluşmaları için yeterli madde olamazdı. Bu çelişki araştırmacıları bulgularını iki kez kontrol etmeye sevk etti. Ancak kapsamlı doğrulamalara rağmen veriler doğru kalmaya devam ediyor. Bu durum, erken evren hakkındaki anlayışımız ve gökada oluşumuna yol açan süreçler hakkında temel soruları gündeme getiriyor. Bazı araştırmacıların düşündüğü potansiyel bir açıklama, bu nesnelerin geleneksel gökadalardan ziyade tozla kaplı kara delikler olabileceğidir. Kara delikler, özellikle süper kütleli olanlar, evrenin tarihinde daha erken oluşmuş olabilir ve büyümeleri yakındaki gökadaların gelişimini etkilemiş olabilir. Ancak bu nesnelerin kesin doğası belirsizliğini koruyor. Bu bulgular daha büyük bir sorunu vurguluyor. Mevcut kozmoloji modelleri, özellikle büyük patlama teorisi, giderek daha fazla sorgulanıyor. Gökadalar bu kadar hızlı ve bu kadar büyük ölçeklerde oluşabildiyse, bu, evrenin mevcut modellerimizin açıklayamadığı bir şekilde evrimleştiğini veya erken evren fiziği hakkındaki anlayışımızın eksik olduğunu gösterebilir. Gelişmiş kızılötesi yetenekleriyle Webb Teleskobu, evren hakkındaki anlayışımızda devrim yaratmaya devam ediyor. Kosmosun kökenleri ve evrimi hakkında bildiğimizi sandığımız şeyleri yeniden düşünmemize neden olan yeni gizemleri ortaya çıkarıyor. Bu durum, bazılarını büyük patlama teorisinin evrenin başlangıcını açıklamak için artık yeterli olmayabileceği ve Sir Roger Penrose veya Fritz Zwicky gibi kavramlara dayanan yeni modellerin ortaya çıkarılan verileri açıklamak için gerekli olabileceği spekülasyonlarına yol açtı. Webb uzak evreni gözlemlemeye devam ettikçe, bilim insanları için zorluk, bu yeni bulguları mevcut modellerimizle uzlaştırmak veya kozmosun doğasını açıklayabilecek tamamen yeni teoriler geliştirmek olacaktır. Büyük patlamadan sadece iki yüz doksan milyon yıl sonra oluşan Jades G S on dört sıfır gökadasının keşfi, mevcut kozmolojik anlayışa meydan okuyan başka bir olağanüstü bulgudur.
Bu gökada, iki bin yirmi ikide keşfedilen en eski bilinen gökada olan Glass Z on üç için önceki rekoru kırıyor. Standart kozmolojik modellere göre ilk yıldızların ancak oluşmaya başladığı evren tarihinde, bu kadar erken bir zamanda böyle bir gökadanın varlığı, erken kozmostaki koşullar ve süreçler hakkında ciddi soruları gündeme getiriyor. Bu keşfin önemini anlamanın anahtarı, evren genişledikçe ışığın gerilmesini ölçen kırmızıya kayma, redshift kavramında yatmaktadır. Kırmızıya kayma ne kadar yüksekse gökada o kadar uzakta ve yaşlıdır. C A D S G S C Z on dört nokta sıfır ile gökbilimciler, önceki rekor olan Z on üç nokta ikiyi çok aşan bir kırmızıya kayma tespit ettiler. Bu kırmızıya kayma, gökadanın büyük patlamadan sadece iki yüz doksan milyon yıl sonra, yani beklenenden çok daha erken bir zamanda oluştuğunu gösteriyor. Bu kırmızıya kaymaya karşılık gelen ışık eğrisindeki belirgin bir özellik olan Lyman alfa kırılması, bu gökadanın evrenin mevcut yaşının sadece bir kesri olduğu bir zamanda var olduğu iddiasını daha da desteklemektedir. Ancak bu keşfin etkileri gökadanın yaşının ötesine geçiyor. Uzmanlara göre C A D S G S Z on dört sıfır o zamanlar inanılmaz derecede parlak olmalıydı. Bu da erken evrende yıldız oluşumunun modellerimizin önerdiğinden çok daha hızlı ve verimli gerçekleştiğini ima ediyor. Bir gökadanın kozmosun bu kadar erken evresinde bu kadar parlaklığa ve boyuta ulaşması için ya erken evrende çok daha yüksek bir madde yoğunluğu gerekecekti. Muhtemelen mevcut modellerin tahmin ettiğinden iki ila beş kat daha fazla. Ya da gökada oluşumu süreci tamamen bilinmeyen bir şekilde gerçekleşmiş olabilir. Bu keşif, büyük patlamadan sonraki beş yüz ila yedi yüz milyon yıl içinde var olan büyük kütleli gökadaların önceki bulgularıyla birlikte, kozmik evrim hakkındaki anlayışımızda büyük bir tutarsızlığa işaret ediyor. Gökadalar bu kadar hızlı ve bu kadar büyük ölçeklerde oluşabildiyse, bu, erken evrenin daha önce düşünülenden çok daha evrimleşmiş olduğunu ima eder. Bu da gökada oluşumu ve madde dağılımı hakkındaki mevcut modellerin ciddi bir elden geçirilmesi gerektiği sonucuna yol açar. Bu gökadaların beklenenden çok daha erken oluşmuş olabileceği olasılığı başka bir kritik soruyu gündeme getiriyor. Bu devasa yapılar büyük patlamadan sonraki ilk birkaç yüz milyon yılda bu kadar hızlı nasıl oluştu? Bu tür gökadaların erken ortaya çıkmasına izin veren keşfedilmemiş bir mekanizma veya süreç mi vardı? Yoksa kozmoloji hakkındaki anlayışımızda temelden yanlış olan bir şey mi var? Karanlık madde, karanlık enerji veya bilinmeyen fiziksel yasalar bu süreçlerde daha büyük bir rol oynamış olabilir mi? Webb'in bilginin sınırlarını zorlama ve yerleşik fikirleri sorgulama yeteneği, büyük patlama teorisi ve evrenin erken aşamalarının olası bir yeniden düşünülmesinin zeminini hazırlıyor.
Eğer gökadaların yoğunlukları ve büyüme oranları varsayıldığından çok daha yüksek olsaydı, bu, kozmosun beklemediğimiz bir hızda evrimleştiği anlamına gelir. Bu da kozmik evrimin daha karmaşık ve incelikli bir şekilde anlaşılması gerektiği anlamına gelir. James Webb Uzay Teleskobu uzak geçmiş hakkında daha fazla bilgi ortaya koymaya devam ettikçe, bilim insanları kendilerini bir yol ayrımında buluyorlar. Webb ne kadar çok şey keşfederse, mevcut kozmolojik modellerimizin o kadar eksik veya yanlış olduğu ve yapılan çok sayıda keşfi açıklamak için yeni teorilerin geliştirilmesi gerektiği anlaşılıyor. Bu, astronomi tarihinde paradigmanın değiştiği ve evrenin kökenleri ve evrimi hakkında yeni düşünme biçimlerinin ortaya çıktığı çok önemli bir an olabilir. Webb teleskobu tarafından yapılan son keşifler, özellikle büyük patlamadan sadece iki yüz doksan milyon yıl sonra oluşan son derece parlak, büyük kütleli gökadaların tespiti, araştırmacıları erken evren hakkındaki temel varsayımları yeniden gözden geçirmeye zorluyor. Birkaç yüz milyon güneş kütlesi yıldıza ve çok sayıda yıldız oluşumu neslinin açık işaretlerine sahip bu gökadalar, erken kozmostaki gökada oluşumunun hızı ve mekanizmaları hakkında önemli soruları gündeme getiriyor. Bu keşfin en şaşırtıcı yönlerinden biri, bu gökadaların spektrumunda parlak hidrojen ve oksijen emisyon çizgilerinin varlığıdır. Bu çizgiler, gökadanın Webb tarafından gözlemlenmesinden önce birkaç nesil çok büyük kütleli yıldızın oluşmuş, evrimleşmiş ve ölmüş olması gerektiğini göstermektedir. Bu kadar büyük ve parlak gökadaların bu kadar hızlı oluşabileceği fikri, erken evrenin ağırlıklı olarak küçük, sönük gökadalardan oluştuğu önceki inancına meydan okuyor. Bu bulgular, erken evrende gökadaların daha hızlı ve daha yüksek kütlelere büyümesine izin veren süreçlerin olmuş olabileceğini gösteriyor. Araştırmacılar bu keşiflerle karşılaştıkça, büyük patlama teorisinin evrenin kökeni için kesin bir açıklama olarak uygulanabilirliğini giderek daha fazla sorguluyorlar. Büyük patlama teorisi modern kozmolojinin temel taşı olsa da, evrenin genişlemesini açıklamak ve kozmik mikrodalga arka plan radyasyonunun tespiti ile desteklenmekle birlikte, aynı zamanda birçok cevapsız soru bırakmaktadır. Büyük patlamayı çevreleyen en acil sorulardan bazıları şunlardır. Birincisi, hiçlikten bir şey nasıl ortaya çıkabilir? Uzay, zaman ve maddenin hepsinin bir tekillikten kaynaklandığı fikri şaşırtıcıdır. Büyük patlama teorisinin savunucuları bile, Stephen Hawking'in işaret ettiği gibi evrenin hiçlikten nasıl doğduğunu açıklamakta zorlanırlar. Zamanın bile büyük patlama ile başladığı, büyük patlamadan önceki gerçek doğa hakkında soruları gündeme getirir. İkincisi, evren neden bu kadar tekdüzedir?
Engin mesafelere ve evrenin görünüşteki kaotik doğasına rağmen, gökadalar ve nebulalar gibi büyük ölçekli yapılar, kozmos boyunca benzer bir yoğunluk ve dağılıma sahip görünmektedir. Bu tekdüzelik genellikle, evrenin büyük patlamadan sonraki ilk saniyenin kesirlerinde üstel olarak genişlediğini öne süren kozmik enflasyon kavramıyla açıklanır. Bununla birlikte, bazı uzmanlar bu teorinin gözlemlenen desenleri tam olarak açıklamayabileceğini savunarak, evrenin tek bir varlık değil, kendi fiziksel yasalarıyla yönetilen çok sayıda balon evrenin bulunduğu engin bir çoklu evrenin parçası olduğunu öne süren daha spekülatif bir hipotez olan kaotik enflasyon gibi fikirlere yol açmaktadır. Üçüncüsü, ya büyük patlama başlangıç değilse? Bazı teoriler, kozmik bir bağlamda bir başlangıç ve son fikrini bile sorguluyor. Eğer evren, bazı büyük sıçrama teorisi versiyonlarında önerildiği gibi döngüsel ise, bu, büyük patlamanın her şeyin başlangıcı değil, aksine sonsuz bir genişleyen ve daralan evren döngüsünün en sonuncusu olduğu anlamına gelir. Bu teori, mevcut evrenimizin önceki bir evrenin çöküşünden doğmuş olabileceğini öne sürerek, her şeyi yaratan tek bir tek seferlik olay şeklindeki geleneksel görüşe meydan okuyor. Webb'in keşifleri yerleşik kozmolojik modellere meydan okumaya devam ettikçe, bilim insanları büyük patlama teorisinin hala baskın bir çerçeve olmasına rağmen evrenin kökenlerine nihai cevap olmayabileceği olasılığıyla yüzleşmek zorunda kalıyorlar. Webb tarafından yapılan gözlemleri açıklamaya çalışan yeni teoriler ortaya çıkıyor. Örneğin döngüsel bir evren olasılığı veya her birinin kendi fiziksel yasalarıyla birlikte çoklu evrenlerin varlığı. Bu keşifler ve hipotezler, evren hakkındaki anlayışımızda derin bir değişimin eşiğinde olabileceğimizi, zaman, uzay ve varoluşun doğası kavramımızı yeniden tanımlayan bir değişim olduğunu düşündürüyor. Webb'in bulgularının gündeme getirdiği sorular, büyük patlama teorisine yönelik teorik zorluklarla birleştiğinde, kozmologları eski modellerin kozmosun karmaşıklığını açıklamak için artık yeterli olmayabileceği keşfedilmemiş bölgelere götürüyor. Bahsettiğiniz fikirler, özellikle evrenler arasındaki silindirik geçiş kavramı, kozmoloji ve kuantum fiziğindeki büyüleyici teorik çerçevelerle uyumludur. Evrenin sonsuz bir çöküş ve yeniden yapılanma ritmine tabi çok boyutlu bir yapının parçası olduğunu öne süren bu model, büyük sıçrama gibi belirli döngüsel evren teorilerine benzemektedir. Bu modellerde evren sürekli olarak daralır ve genişler, her yeni evren bir öncekinin çöküşünden doğar. Bu, tek bir büyük patlama şeklindeki geleneksel anlayışa meydan okur ve bunun yerine daha dinamik, süregelen bir yaratma ve yok etme süreci önerir. Kuantum fiziği ve sicim teorisine atıfta bulunmanız tartışmaya başka bir karmaşıklık katmanı ekliyor.
Kuantum mekaniği ve sicim teorisinin bazı yorumlarına göre evren ve içindeki her şey deneyimlediğimiz şekilde var olmayabilir. Bazı fizikçiler, üç boyutlu gerçekliğimizin bir hologram, uzak iki boyutlu bir yüzeyde depolanan bilginin bir projeksiyonu olabileceğini öne sürüyorlar. Bu, holografik prensibin temelidir ve evrenin bildiğimiz şeklinin bir illüzyon olabileceğini öne sürer. Fikir, evrenin temel doğasının hacminde değil, evrenin sınırında kodlanan bilgiye dayanabileceği yönündedir. Bunu daha da ileri götürerek, süper zeki bir medeniyet tarafından yaratılan bir simülasyonda yaşadığımız fikri, simülasyon hipotezi ile uyumludur. Bu teori, yıldızlar, gökadalar ve hatta algılarımız dahil olmak üzere tüm gerçekliğin devasa, gelişmiş bir simülasyonun parçası olabileceğini öne sürer. Bu, varoluş anlayışımıza meydan okuyan derin bir felsefi ve bilimsel düşünce deneyidir. Medeniyetleri enerji tüketimlerine göre kategorize eden Kardashev ölçeği, bu anlatıya ilginç bir şekilde uyuyor. Eğer tüm bir gökadanın enerjisini kullanabilen tip üç bir medeniyet olsaydı, böyle bir medeniyet potansiyel olarak simüle edilmiş bir evren yaratma teknolojisine sahip olabilirdi. Bu, deneyimlediğimiz gerçekliğin doğal süreçlerin değil, zeki, teknolojik olarak gelişmiş bir medeniyetin ürünü olabileceği anlamına gelebilir. Ve sonra, tüm evrenleri simüle edebilen hipotetik bir süper zeki hesaplama sistemi olan Matruşka beyni fikri var. Eğer böyle bir sistem var olsaydı, potansiyel olarak tüm gökadaları, yıldız sistemlerini ve hatta tüm gerçekliğimizi simüle edebilirdi. Bu teorinin etkileri derindir. Bilinç, özgür irade ve gerçekliğin doğası hakkında soruları gündeme getirir. Son olarak, gerçekliğimiz hakkındaki gerçeği bilmeli miyiz sorusu derinlemesine felsefi bir sorudur. Eğer gerçekten bir simülasyondaysak, bu amaç ve kimlik duygumuz için ne anlama gelir? Cahilliğimizde daha mı iyiyiz, yoksa gerçeği ortaya çıkarmamız çok mu önemli? Bunlar modern bilim ve felsefenin en derin ve en ilgi çekici sorularından bazılarıdır. Keşfedilmesi büyüleyici bir alandır ve bu konuların önümüzdeki yıllarda evren hakkındaki anlayışımızı şekillendirmeye devam edeceği açıktır. Gerçeği bilmek isteyin ya da istemeyin, bu soruların sorulması insanlığın bitmeyen merakının ve kozmosu anlama arzusunun bir işaretidir. Ve evet, umarım beğenmeyi ve abone olmayı unutmamışsınızdır. Görünüşe göre evrenin gizemlerine bu keşif henüz sadece başlangıç.